Kolay gelsin, bereketli olsun.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Ne diyorsun?
Simidi diyen. Ne diyelim ayol işte boğaz.
Oo maşallah. Köy simidi değil mi bu?
Koy simidi.
Nerede bu?
Yumurta kırdık, çökelek suyuyla yoğurduk. Mübarek günde böyle gider. Allah her kişiye güle güle gidisin.
Oo, o ne? O nasıl?
Bunu da böyle burmalı ediverdim saç örgüsü uşakla girdi.
Oo, nar gibi kızarmış simitler.
Kızardılar. Allah bereketini artırsın ne diyelim.
Oo, senin senin fırın burası değil mi?
Benim fırın burası.
Ha, eyvallah.
Eyvanda fırınımız yok. Kuzene de böyle diyor.
Oo, iyi bu iş. Bereketli olsun.
Hoş geldin, sefa geldin.